Tuna Kamhi T V'ye hoş geldiniz. Merhaba. Bugün spesiyal taşları konuşacağız. Bunlar her zaman ciddiye alınmalı ve sağlığa zararlı olacak bir şekilde kullanılmamalı. Kullanıcının istediği zararlı niyet gerçekleşirse bunun sonuçlarının kullanıcının kendisine döneceği bilinmelidir. İlk spesiyal taşımız Preseli Bluestone Stonehenge Merlin taşı. İsmi Galler'deki Preseli dağlarından geldikleri için taşın ortaya çıktığı alanla ilgilidir. Bu kristal şaşırtıcı Stonehenge taş dairesinin yapıldığı malzeme türünden yapılmıştır. Gerçek bir zihinsel dönüşüm yaşamak istendiğinde kullanılır. Çok güçlü bir taştır. İlk gün bir saat, ikinci gün iki saat gibi ilerleyerek ancak beşinci günden sonra tam gün kullanılması önerilir. Koruyucu bir taş olma özelliğini taşır. Manevi dünyada inançlarınızı şüpheye karşı korumaya yarar. Çok eski bir koruma ve şans getiren bir taştır. Yeşil renkli etki ışınıyla bu taş kalp çakrasıyla ilişkilendirilir. Duygusal iyileşmede bir kişinin duygusal travmayı atlatması, kalbinin gereksinimlerinin daha fazla farkına varması gerektiğinde kullanılır. Bu kristaller sizi Merlin'in mistik enerjisine ve büyüsüne bağladıkları için maneviyatınızı geliştirmek için güçlü yardımcılardır. Atalarla bağlantı kurmanıza yardımcı olurlar ve uzak geçmişten gelen bilgilere erişmenize yardımcı olmak için yararlıdırlar. İkinci taşımız Merlinit taşı. Siyah üzerine mavi enklüzyonları olan bir taştır. Dendritli akiğin Türkiye'de ticari ismine verilen addır ancak gerçeğinin bu taşla ilgisi yoktur. Zihinsel simya ve dönüşüm taşıdır. Geçmiş tarihlerde ve medeniyetlerde Merlinit, şamanlar, simyacılar, rahipler ve diğer ruhani görevleri üstlenip tercih edenlerin kullandığı sihirli olarak kabul edilen taşlardan biridir.
Taşınız derin sezgisel manevi bilgi, farkındalık ve iletişime giden bir kapı açacaktır. İki renkten oluşmasıyla ruhsal ve dünyevi boyutları bir arada tutabildiğine inanılmıştır. Hayatı ruhani olarak düzenlemede fayda sağlar. Tasavvuf temelini öğrenmede yardımcıdır. Ruhsal ve fiziksel sorunlar arasındaki perdeleri kaldırabilir, geçmişle ilgili hatalarda kendinize affetmenize yardımcıdır. Yin-yang enerjisini dengeler. Üçüncü taşımız Numit taşı. Simya taşı olan Numit, antik dünyanın ateşli enerjisinden yararlanır. Gece yarısı gölgeli sudaki karaltılar gibi siyah olan bu taş sanki tılsımlı gibi parlar. Altında yatanı görmek için odaklanan kişinin gözlerindeki bulanıklığı kaldırır. Eş zamanlılık, baskınlık ve sezginin sıklığını artıran kişisel bir sihir taşıdır. Bilinç altında kapana kısılmış enerjileri salıvermeye yardımcı olur ve içsel güç, şifa ve kendine ustalık armağanı getirir. Muazzam bir topraklanma taşıdır. Güçlü bir elektromanyetik alana sahip mükemmel bir enerji kaynağıdır. Enerji alanlarını hizalar, aurik kalkanı güçlendirir ve negatif enerjilere, manipülasyonlara ve çevresel kirleticilere karşı şiddetle koruyucudur. Numit aynı zamanda büyücü taşı olarak bilinir. Şungit taşı şöyle ifade ediliyor. Rusya'nın Şunga Ovası'ndan çıkan, radyasyonu en iyi emen karbon içerikli taştır. Araştırma raporlarına göre şungit stresi hafifletmek için faydalıdır. Negatif enerjiyi emip duyguları dengede tuttuğuna inanılır. Şungit güçlü bir arıtma taşıdır. Kullanıcıyla bir sürece girer, her varlık seviyesindeki kirliliği gidererek sonunda ayaklardan toprağa doğru temizlenir. Fiziksel olarak toksinleri vücuttan uzaklaştırır ve bağışıklık ve lenfatik sistemleri destekler, ancak aynı zamanda her çakrayı temizler ve yeniden canlar, enerji gövdesi boyunca kök çakradan yukarı doğru uzanır.
Şungit zihinsel berraklığı geliştirir ve aynı zamanda duygularımızı ve niyetlerimizi arındırır, derinlemesine çalışarak kişiliğin tatsız yönlerine ışık tutar, bu yüzden ihtiyaç duyulmayan taraflardan kurtulur ve kucaklanması gereken yönlerin daha fazla farkına varırız. Şungit tüm bir odanın enerjisini temizleyebilir ve bu amaç için çok popülerdir. Aynı zamanda E M F, elektromanyetik dalgalar gibi dış güçlere karşı bir koruma seviyesi sunar. Birçok kişi şungit mücevher kullanır veya bilgisayarının yakınında tutar. Shiva Lingam taşı. Shiva Lingam, Hindistan'ın yedi kutsal nehrinden birisi olan Narmada Nehri'nin doğal yuvarlanmalarından oluşan pürüzsüz yumurta şekilli bir taştır. Eril dişil enerjiyi dengeler, yumurtlamaya ve kısırlığın iyileşmesine yardımcı olduğu bilinmektedir. Kadınlar için menopoz semptomlarını ve adet kramplarını hafifletmek için faydalı oldukları söylenir. Erkekler için prostat bozukluklarının ve iktidarsızlığın iyileşmesine yardımcı olabilirler. Özetle herhangi bir üreme probleminin iyileşmesi için kullanılması faydalı şifa taşıdır ve kısırlığın iyileşmesine yardımcı olduğu bilinmektedir. Orion Elyat taşı. İsmini çıkarıldığı İsrail'in Eilat bölgesinden alan Orion Eilat taşı, çözüm ve bilgelik taşı olarak anılır. Koruma amaçlı kullanılır, İletişimde kolaylık, rahat ifade ve yüksek benlikle iletişimi sağlar. Azürit, krizokola, türkuaz, malahit ve psödomalahit karışımı bir taştır. Huzur, sükunet ve denge taşı olup beden, zihin ve ruh arasındaki dengeyi sağlar. Kaos ve güvensizlik dönemlerinden sonra sevgiyle ilerlemek için kullanılabilecek güçlü bir taştır. Kral Süleyman'ın taşı olarak da bilinir. Onunla meditasyon sizi ruhsal olarak ihtiyaçlarınıza en uygun şekilde iyileştirecektir. Böbrek üstü bezi sorunları, karaciğer problemleri ve adet öncesi gerginlik gibi sağlık sorunlarına yardımcı olabilir.